Hepsini kızarttım. Bitti arkadaşlar. Şöyle servis yaptım. Çok güzel oldu. Eminim sizler de seveceksiniz. Bir kere deneyin. Tadını çok seveceksiniz. Bugün sizlerle çok kişinin bilmediği güzel bir kızartma yapıyoruz arkadaşlar. Gelin şimdi hep beraber bu kızartmayı nasıl hazırlamışız birlikte izleyelim. Hiç fazla yağ da yutmuyor. Güzel bir kızartma yapıyoruz bugün arkadaşlar. Mis kokulu, yağ yutmayan kızaranları çıkartıyoruz. Bu şekilde hepsini kızartacağız. Bu şekilde yaparsanız hiç yağ çekmeden çıtır çıtır kızaracaktır. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kızartma yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: 3 dilim küçük kabağım var. 1 çorba kaşığı yoğurt, 1 çorba kaşığı mayonez, 1 çorba kaşığı nişasta, yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Kızartmak için sıvı yağ. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Yıkayıp kabuklarını ve içini çıkardığım kabakları dilimleyerek başlıyoruz arkadaşlar. Benim kabaklarım çok küçük. Bütün kabakları bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Kabaklarımı doğradım. Doğrama işlemimiz bitti. Şöyle bir karıştırma kabının içine alalım. Üzerine damak tadınıza göre tuz ve karabiber. Şöyle tuzumuz her yerine gelsin. Tuzumuz hepsine geldi. Şöyle hafif nemlendi kabakların üzeri ve üzerine bir çorba kaşığı nişasta. Şöyle güzelce karıştıralım. Kabaklarınızın çokluğuna göre nişasta miktarını azaltıp arttırabilirsiniz. Sosunu da hazırlayalım. Tuz çok az, mayonez ve yoğurt, kekik, sarımsak da ekleyebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştıralım. Kabaklarımızı bırakıyoruz. Canınız kızartma istediğinde yapabileceğiniz harika bir kızartmalık.
Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Kokusunu da duymanızı isterdim. Kahvaltıda, akşam yemeklerinde bu şekilde yaparsanız çok seveceksiniz. Arkadaşlar kızartmalarım bitti. Servis tabağına aldım. Bizler çok seviyoruz. Sizlerin de seveceğine eminim. Sadece patates kızartması değil, yanında kabak da kızartabilirsiniz. Kahvaltıda, akşam yemeklerinde harika oluyor. Sizin için tadına bakıyorum. Nefis. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.